Arkadaşlar bugün size aşırı iyi bir uğur böceği ve karakedi modu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar Spider-Man modu ve Ben 10 şehri istendi. Maalesef yapamadım. Çok aradım, çok yaptım. Buldum, aşırı iyi buldum. Telefon için buldum ama çalışmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar yeni dünya oluştura basıyoruz. Çünkü biraz farklı şeyler yapacağız burada. Dünya oluştururken. İsteğe bağlı yaratıcı falan yapabilirsiniz. Sonra buradan dünya seçenekleri. Denemelere gidin arkadaşlar. Hepsini açın. Bu taktiği ben buldum. Çünkü İngiliz birinden falan izledim ben. Portekiz sanırsam abimiz. Gördüğünüz gibi böyle bunları da koyun ve oluşturun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sürümün linkini vereceğim. Bazı kişilerde denemeler yok. O yüzden sürümün linkini vereceğim. 1.16 220 02 isterseniz indirin, isterseniz indirmeyin. Neyse şimdi videomuza geçelim. Öncelikle birkaç teşekkür etmek istiyorum. 440 aboneye geldik arkadaşlar. Kuzenim ve benim kanalım bu. 440 abone geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve videomuz neredeyse bir günde 100 kişi izliyor en az. Onun için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlginiz için çok teşekkür ederim. Şimdi sandığımı açıyorum. Ve bayağı bir şey çıktı. Arkadaşlar bunda kötü olan şey sadece Uğur böceği ve kara kedi şeyi var. Bunlar ne dersiniz şimdi göstereceğim. Bu ne? Bu ne lan? Bakın bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ha, plek veriyor bu bize. Ama buna gerek kalmıyor. Ya ben size direkt olayı göstereceğim. Çalışmayanları falan göstermeyeceğim. Bunlar çalışmıyor. Bakın bunu da alın. Uğur böceği ve kara kedi. Bunlara gerek yok. Bunları verecek. Bu arada yumurtaları denemedim sanırsam. Ha, denedim denedim. Doğru doğru. Bu kalsın. Bunun yumurtası hangisi? Aynalar ya, karıştırmışım. Çünkü bu güçlü bir veriyor. Heh. Tiki dönüştük. Tiki yani. Uğur böceği demek istedim. Bakın kılıçlarda bir tane kılıç daha var fazladan. Bakın bu nasıl veriyor? Cidden deneme. Oy. Denemedim ama of nasıl vuruyor lan. Gördüğünüz gibi böyle blok da veriyor. Sözde şans kutusundan çıkıyor bunlar. Demeyeceğini göstermiyor sanırsam. Neyse. Bakın balta falan da var. Kazma, bunları deneyebilirsiniz. Kürek. Kürek nasıl yok? Bu bile var, kürek yok sanırsam. Kürek yok arkadaşlar. Ok çeşidi var mı merak ettim. O da yok. İşte girip bakın. Neyse. <clears throat> Abi bu arada bunu ışınlanabiliyorsunuz. Yoyonun özelliği şöyle.
Bu arada bazen kasabiliyor. Bak şu an ışınlanmadı. Heh. Yani bu kastı yine. Boş verin arkadaşlar. Buna Desanti falan işte Teach yazıyor. Gerçi hepsini Teach yazıyor sanırsam. Ha, bunda book yazıyormuş. Book yazıyor. Bunda Teach. Buna basılı tutarsanız geri dönüşürsünüz ve tik gelir. Bunun evcilleştireyim. Bu sizi takip etmiyor arkadaşlar. Bu şerefsizin teki. Siz bunu oturtun. Çok da hızlı gidiyor bakın. Otur lan. Oturamadı. Otur. Bak nasıl gidemiyor. Gidemiyor sanırsam. Gidemiyor. Bu arada buna ihtiyacınız yok. İstediğiniz yerde de dönüşebilirsiniz. Ama olsun. Görünüş amaçlı, videolar amaçlı güzel. İşte böyle bir uğur böceği. Hoppa. Bu da makaron. Evcilleştirip veriyorsunuz işte. Filmi izleyenler bilir. Film değil, dizi bu. Diziyi izleyenler bilir. Bu da çok garip bir şey oldu. Normalde buradan kara kedi gitmezdi. Hiç kimse gitmez. Nasıl gitti cidden bilmiyorum. Kalıcı kalıyorlar. Demek ki basılı tutmamışız kara kediye. Arkadaşlar bu mod güncellenecek bence. Şimdi bakın, evet bununla vurabiliyorsunuz ama buna basılı tutmayın. Küçük bir sıkıntı yaşadık, özür dilerim. Kedi crazy'yim, bu kedi crazy'yim arkadaşlar. Kedi crazy'yim. Gördüğünüz gibi. Ama sopada da bu var ama siz yapacağınız çok basit. Sopaya basılı tutmak yok arkadaşlar. Onlara geri dönüşüyoruz. Sopayla böyle bir kere tıklayacaksınız. Basılı tutarsanız gider sopa. Ve karakter çok hızlı. Canlara da bakalım. Maalesef hard mod falan yok ama ben inanıyorum bu mod güncellenecek. Sonunda güzel bir mod buldum arkadaşlar. Lan hani can yenileniyordu. Demek ki fazla vurulunca can yenileniyor. Ana can gitmiyor. Bak hemen doluyor. Bunu söylüyorlarmış. Ne yapacağım ben şimdi? Kedi crazy. Evet, sopa kırıldı. Böyle bir şey de varmış. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bence aşırı güzel mod. Cidden bayağı sevdim. Yani bunu sevmezsen bile kullanmak zorundasın. Eğer bu modu istiyorsan. Neden dersen başka bir mod yok yani. Uğur Böceği ve Karakedi ile alakalı. Eğer bu modu istiyorsanız bunu kullanmak zorundayız. Çünkü başka Uğur Böceği ve Karakedi modu yok. Varsa da çevremde yok şu anlık. Bu da caviar peyniri miydi neydi ismini unuttum. Bunu da play'e verip evcilleştirebiliyorsunuz. Neredesin lan şerefsiz? Bu arada bir şey merak ediyorum. Silahsız tek atıyor muyuz?
Silahsız atlara bile tek atıyoruz. Kedi krizi. Kedi krizi olmuyor arkadaşlar bu arada. Yeri kazıyor sadece. Ama yeri kazına düşme şey olduğu için canları falan acıyor. Neyse, bence aşırı güzel bir mod cidden. Kedi krizi falan çok güzel olmuş. Tek kötü yanı sopa hemen kırılıyor ve sopanın şeyi yok. Basılı tutunca maalesef boğuluyor. Ama çok güzel. Kedi krizi falan normalde bir kedi kullanılıyordu. Bunu da öyle düşünülmüş. Yani bu modu yapanı tebrik ediyorum. Çok güzel mod. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.